Selamun aleyküm. <laughs> Ya Mırad Usta, ya sana şimdi bir şey söyleyeyim. Ya bu ya bizim bu oğlanın var ya, bizim bu haytanın e, o, Allah'ım ya Rabbime bak, yine aklıma geldi, sinirleniyorum ya. Ya bu okul merasim şey ne ne diyorlar ya, okul mezuniyet şeyi varmış. <laughs> Mırad Usta. Ya diyor ki baba diyor e, kostüm şeyi giysi e, salonla ya, ismi neydi onun ya, şey, <laughs> hey Allah'ım yarabbim ya, sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Ya o bir şey işte ya, kostüm şey yarışması gibi bir şey olacakmış Mırad Usta bu e, bitirme işte mezuniyet şeyinde. Bana diyor baba diyor, bana diyor Batman e, elbisesi alır mısın diyor. Oğlum dedim Batman elbisesi ne olan diyorum. O da diyor ki baba diyor yarasa adam var ya diyor, filmi var diyor. <laughs> Ulan neyse gittik sorduk bir elbiseciye. Dedi bir dikim, özel dikim yaparım. Ama dedi üç buçuk milyar. Ulan dedim lan oğlum dedim. <laughs> Allah'ım ulan Kasımpaşa'da ben hiç böyle bir elbiseci görmemiştim ya. üç bin beş yüz ona verene kadar lan dedim. Lan emekli maaşımın yarısı oğlum dedim. Anasını satayım. Sen dedim en iyisini yap bak oğlum, biliyor musun? Sen bu Batman falan kostümü, bu yarasa adam falan kostümünü boş ver. Oğlum benim bak, benim bu ben sana bu iş elbiselerimden getireyim. Tamam mı? Sen onları giy dedim. Sen kostüm yarışmasına şey kaporta ustası olarak git dedim. Ne olmuş yani dedim. Ulan üç buçuk milyon lira verilir mi ya Mırad Usta?